Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Yukarıdaki ilk kutuda yazan sayı bir, ikinci kutudaki sayı iki, üçüncü kutudaki sayı üç azaltılarak devam edilecektir. Son durumda rakamların yan yana oluşturduğu sayı buymuş. Buna göre A ve N birer doğal sayı olmak üzere A artı N en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız işlem, ilk kutuda yazan sayıyı bir azalttım, yedi. İkinci kutuda yazan sayıyı iki azaltıyorum. Kutu sayısı kadar, kutunun sayısı kadar azaltmış oluyoruz. Üçüncü kutuyu üç defa sıfır. Dördüncü kutuyu dört defa azalttım sıfır. Beşinci kutuyu beş defa azalttım sıfır. altı, yedi. Artık bunlar hepsi sekizinci kutu sekiz defa. Dokuzuncu kutu dokuz azalacak. Hepsi sıfır, sıfır, sıfır. Bunu A çarpı onun kuvveti şeklinde yazmak istersem yetmiş altıyı ayırdım. Çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yazabilirim. O zaman ne olmuş oldu? on üzeri yedi olmuş oldu. Evet, böylece ne oldu? yetmiş altı, yedi de buradan ikisini topladığımızda seksen üçe ulaşmış olduk arkadaşlar. Evet. Çözümlenmiş hali veriliyordu. Sayı istiyordu. Şimdi sayıyı vermiş, çözümleyin diyor. Peki. Pozitif kuvvetlerden, yani on üzeri iki, on üzeri bir, on üzeri sıfır gibi kuvvetler hiçbiri olmayacak. Ama burada bakıyorum on üzeri eksi bir mevcut. Sonra ne mevcut? Üçüncü sıradaki mevcut. on üzeri eksi üç. Bunlar neler? beş çarpı dokuz çarpı. Bitti. Başka da bir şey yok. O da C şıkkı olmuş oldu. on üzeri eksi bir, yani virgülden sonraki birinci ve üçüncü var sadece. Virgülden sonraki birinci, virgülden sonraki üçüncü, beş ve dokuzda sayılarımız zaten. Geçtik. Evet. Şeklinde çözümlenmiş olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? on üzeri üç, yani binler basamağı dört olacakmış. Binler basamağı dikkat. Yüzler basamağı beş olacakmış. Tamam. Hani nerede onlar basamağı? Yok. Hani nerede on üzeri sıfır, yani birler basamağı? Yok. O zaman virgüle geçtim. Birinci, virgülden sonraki birinci sayımız altı. Virgülden sonraki ikinci sayı yok. O zaman sıfır. Virgülden sonraki üçüncü sayı önünde yazmasa da bir çarpı var. O yüzden birdir diyoruz. O da dört bin beş yüz tam binde altı yüz bir oldu. Evet, aradaki olmayanlara sıfır koyuyoruz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet. <clears throat> iki yüz beş tam binde yetmiş altı olduğuna göre A artı B artı C artı D kaçtır diye soruyor. Şimdi iki nerede? Yüzler basamağında. O zaman burası da on üzeri iki, yani yüzler basamağı olacak. Buradaki iki olduğu için yüzler basamağında olacağını bulduk. Peki sıfır diyor. on üzeri bir basamakta. on üzeri bir var mı? Yok zaten. Sıkıntı yok. beş nerede? Birler basamağında. Aha da birler basamağı. Demek ki burası beş.
Geçtim virgülden sonra artık eksililere geçtim. on üzeri eksi bir yok. Burada da olmayacak. İkinci basamakta dikkat et yedi var. Üçüncü basamakta ne var? altı var. Yazdım. O zaman A iki, B beş, C yedi, D altı. iki, beş daha yedi, yedi daha on dört, altı daha yirmi. Evet. Bu da böyle gitti. Evet arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Önce videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Sonrasında videoyu tekrar başlatıp buradan çözümü dinleyin arkadaşlar. Evet, toplama işlemi sonucunun çözümlenmesinde onun, onun aşağıdaki kuvvetlerinden hangisi kullanılmaz? Önce bir toplayacağız. üç yüz doksan, bir de sıfır altı. Tam sayıları alt alta gelecek şekilde yazdık. altı buraya, sıfır, dokuz ve üç. üç yüz doksan tam onda altı. Peki çözümlüyorum. Yüzler basamağında üç var. üç çarpı on üzeri iki. Onlar basamağında dokuz var. dokuz çarpı on üzeri bir. Birler basamağında herhangi bir şey yok. Yazmadım. Virgülden sonraki ilk basamakta yani on üzeri eksi birde ne var? altı var. Daha da ilerisi yok zaten. O zaman neyi kullandım? ikiyi kullandım. biri kullandım. Eksi biri kullandım. Ama sıfırı hiç hiç kullanmadım arkadaşlar. Evet. Daha sonraki videolarımızda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Sorularınız olursa gerek Facebook'tan, gerek Instagram'dan, gerekse YouTube'dan, gerekse mail adresimden her türlü ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.